Kurban Bayramı'nın gelmesine rağmen kasaplarda et satışlarının iyi durumda olduğu belirtildi. Geçtiğimiz senelerde kurban öncesi et satışlarının durduğunu anımsatan kasap Salim İnanç, kırmızı et ve tavuk eti satışlarına talebin hala devam ettiğini söyledi. Kayseri'de Kurban Bayramı heyecanı sürerken kasaplarda satışların düşmesi bekleniyor. Ancak bu bayram öyle olmadı. Kurban Bayramı'nın et satışlarına etkisini anlatan kasap Salim İnanç, satışların normal düzeyde devam ettiğini kaydetti. Tavuktaki fiyat artışına göre kırmızı et fiyatının ucuz olduğunu belirten İnanç konuyla ilgili şöyle konuştu.
Şimdi tavuk fiyatıyla et fiyatı yüzde elli yani. Yani yüzde elli ne? Yüzde elli de geçti. Tavuk ete yaklaştı yani yüzde yetmişlerde tavuk fiyatı etin arasındaki olan fark. Aslında et bedava tavuğa bakarak. Tavuk kırk günde yetişiyor. Et bir sene iki senede yetişiyor bir mal. Doğup büyümesine. Koyun bir senede yetişir, sığır iki senede yetişir. Et fiyatları. Et fiyatları yani normal yani şimdi bizim Kayseri'ye göre ben yüz on beş liraya kıymayı satıyoruz burada. Ramazan'ın e, son haftasında yüz on beş yaptık. Yoksa yüz on liraya satıyorduk. Yani yüz on beş liraya onu satıyor. Sırtı yüz kırka satıyor mesela. Başkaları bunu yüz yetmiş, yüz seksen, iki yüz millet yani vicdanı elden bırakmış artık. Millet kör tuttuğunu bir kovalıyor. Öyle diyeyim. Tavuğun kilosu şimdi şu anda kırk lira. Evet, kırka düştü. Yoksa elliye çıktıydı da yeni düştü. Kanat yani yetmiş yetmiş beşlerdeydi. O da altmış ikilere düştü mesela. Paket banvit çalışıyor mesela şey olarak. Satış yok. Bir de havalar yağışlı, mangala giden yok şimdi. Piknik ayağı yok. Millette yani para krizi var. Bu şekilde yani. Ete, ete talep var. Kurban e, şimdi altı bin lira sığıra verip kesene kadar diyor. Adam e, Diyanete bağışlıyor, bin yedi yüz lira veriyor. Kesiliyor kesilmiyor. Hayır, onu da kendileri bilir babalı ondan boyuna. Bu yandan et alıyor geliyor yirmi kilo otuz kilo. İyi yani etin talebi satışımı iyi. Ben boş kalmayayım yani çok şükür. İşimiz her zaman iyi. Yani pahalı eti de almasınlar. Her yani et pahalı olmayla iyi değildir. Marketlerde görüp de sırtı ben yüz diyorum yüz kırka veriyorum burada. Toptan fiyatı pastırmacılara da veriyorum. Adamlar gidiyor oradan e, ne diyeyim yüz doksan liraya yüz seksen liraya sırt alıyorlar. Yani almasınlar pahalıysa. Niye pahalı alıyor ki? Pahalı olmakla et iyi değil ki. Et gösterir zaten tezgahta, iyi et kötü et gösterir. Yani durum bu yani. Ne diyeyim millete? Ben yani kiloda yani çok kar edeyim demiyorum yani. Ben beş lira kazansa yeter kiloda. Yani işimiz gücümüz de iyi yani çok şükür. Süper. Bundan iyi iş olmaz yani şu anda. Fırsatçılık yapmıyoruz yani. Var tabii. Kurban olmasına rağmen var. Bundan yani yirmi sene evveli bu hafta en son haftası et satışı olmazdı yani. Yani şimdi devlet boşuna asgari ücrete zam veriyor. Zam veriyor bu yanda marketçiler de zam üstüne koyuyor yani. Buna gerek yok aslında. Ne zam versin ne de konsun yani. Bunu derim yani.
Konmasını istemiyorum yani asgari ücreti zamı. Çünkü bu yanda eğer bu kaç tane etiket değişmiş. Şimdi BİM, A yüz bir, kendi devletin tarımı değiştirmiş, Tarım İl Müdürlüğü'nün. Şeyi fiyatları değişmiş. Bilmem kaç tane isim değiştirseydi, değiştirmişler, baktık yani. Gerek yok aslında, zam koydukça bu yanda da millete koyuyor. Geri parayı alıyorlar. Bunlar tüccar kazanıyor. Tüccar malı götürüyor yani. Durum bu.